Arkadaşlar selamlar. Kurpiyer Nina eşliğinde yeni bir blackjack oynayacağız. Bakiyemiz bakalım güncel mi? Şöyle bir kontrol edelim. Evet, bin beş yüz T L bakiyemiz var. Gayet az bakiyemiz bugün. Şansımızı deneyeceğiz bakalım. Umarız güzel bir oyun olur. Yazalım, Instagram kullanıyor musun diyelim bakalım biz de. Tabii ki hayır diyeceksin ama gene de soralım. Aa. Peki öğrenebilir miyiz diyelim. Yoksa yasak mı diyelim. Tüh. Nina yazıp arat aratalım bakalım diyeceğim. Dünya çapında. <laughs> Oo. Tio için teşekkür ederiz. Reklamı da yaptı. Nina Kurpiyer yazın çıkarım diyor bak. Hadi bakalım, güzel kazandık, güzel. Böyle şansımız daim olsun. Kartları elleme. Kartları elleme bak. Ne güzel iyi gidiyoruz. Kartları bozma. Deste güzel şu an. Destemizi lütfen bozmayalım. Lütfen on verme. Lütfen on verme. Başka ne verirsen ver, on verme. on bizi yakar. Patladık diyor. Aynen patladık. Belliydi. Belliydi arkadaşlar, belliydi. Bu nasıl güzellik ya Rabbel Alemin demiş. Öf. Hey maşallah, o nasıl bir yazı ya. Bak <laughs> bak surata, kurpiyerin de hoşuna gidiyor bir yandan. O nasıl tırnaklar diyelim. Bir yerimize bassa delik deşik oluruz.
<laughs> Bu ne ya? Off demiş. Arkadaş. Bu nasıl iş ya? Vallahi kasa tokada çıktı gene. Üzüyorsun beni demiş. Bu nasıl ellemiş bak. Evet, bu çok kötü bir el hakikaten. Son eller gene kötü gelmeye başladı. Şurada bir deste bir kurcalandı burada arkadaşlar. Bir sinyal mi oldu orada, ne oldu? Şu an kötü geliyor yani. Şu an maalesef. Evet, beni de üzüyor bak, üzüyorsun demiş. Beni de üzüyor. Yan ver Allah aşkına lütfen demiş. Bak herkesin parası bitti Nina. Lütfen yan ver bize. Lütfen bize yan ver. yirmide kalalım. As açıp bizi as çıkmasın buradan. Lütfen as çıkmasın. Güzel. Haydi bakalım, böyle devam, böyle devam. Şöyle bir yandan bakalım güncellenmedi. Evet, bin altı yüz. Hadi biraz böyle gitsin ya. Hadi şu el kritik, bunu da almamız lazım. Bu el de bizim olsun. Ufak ufak damlaya damlaya gidelim. Bakiye az oldu mu arkadaşlar? Kazanması da daha zor oluyor ya. Yüksek bakiye oldu mu yani? Parayla para kazanılıyor resmen. Bu on iki nedir ama ya? Ama bu nedir ya? Bakar mısın elin kötülüğüne? Bu nasıl bir el diyelim? Patladık şekli resmen. Yalan olduk. Allah Allah. İyi. Abla ölü, <laughs> ölü balık gibi demiş bak. Fok balığı gibi hakikaten birazcık. Donuk donuk. Donuk he. Hadi bakalım bir yan ver ya. Bayık bakıyorsun diye diyorlar diye. Ama olsun. Öyle tatlısın diyelim. Gönlünü alalım arkadaşlar. <laughs> Uyku yok. Olur olur öyle. Her bayık bakan fok balığı olsaydı diyelim. Oho.
Hadi bakalım patlayacak mı? Patlamadı. Ne olsa patlamadı. Gene kasa kazandı. Bak bak. Haydi bakalım. Bu el bizim olsun. Sağlıklı yaşam iyidir diyelim. Destek çıkalım. Türkiye'ye yolun düşüyor mu diyelim bakalım ya. Hadi patla. Güzel. Hangi şehir diyelim? Oo iyiymiş. Vize yok değil mi diyelim hala? Oo hadi nihayet ama tabi nihayet geldi olsun. Ufak mufak ama. on ikiye kart isteyeceğiz. Hadi iki el diyelim. Bak yalana bak. Bak seni diyor görmüş olabilir miyim diyor bak. on sekize gidiyor. Kalsın on sekizde. Hadi bakalım. Kapanış olsun arkadaşlar bu elle. İnşallah güzel bir güzel bir el olsun. Arkadaş niye çekersiniz ki ya? on iki hadi kart. Hadi bunu da yirmi veya yirmi bir yapalım şöyle. O da yirmi veya yirmi bir iyidir arkadaşlar. Kapanışımız güzel olsun en azından. on yedi o da çeksek mi? Kalalım hadi o da iyidir ya. Şansımızı deneyelim. Bakalım umarız kasa patlar şöyle. Ona da mı çektiniz? Oo.
Bence kasa patlar arkadaşlar. Ve tek eli kazanabildik. Evet. Nasıl? Evet arkadaşlar, burada anlayamadım olayı. Yanı verdi ama şurada biz kaybettik onu tam. Kasa yirmi miydi? Ha. Kasa nasıl yendi bu oyunu? Son el kötü oldu arkadaşlar. Bu eli kaybetmemiz lazımdı. Abla hadi lütfen demişler bakın. Ben burada durursam katil olurum, gidiyorum demişler. Herkes sıkıntı arkadaşlar. Bayağı problem. Bakalım, evet biz de şöyle chat'i sonlandıralım. Videoyu da sonlandıralım. Evet arkadaşlar, izleyen herkese teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.